Sevgiler, saygılar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu an saat yirmi üç kırk sekiz. Az önce, birkaç dakika önce, e, yeni ders videosu çektim şu an. Bayağı da bir sıcakta <laughs> zor oldu ama tek parça, e, montajsız kayıt dedik. Pataküte video çekimini yaptık. Yaklaşık on bir dakika kırk dört saniyelik bir, e, çekim yapmışım. Sadece başından sonundan birer saniye işte kameraya dokunma, işte kamerayı açma, kamerayı kapatma, e, gibi birkaç saniyelik böyle kırpma olacak. Yaklaşık on iki on iki buçuk dakikalık bir video olacak. E, paylaşacağım sizlerle. Şimdi onun montajını yapacağım. Tabii, e, merhabalar. Hangi konuyla ilgili, e, çekim yaptım onu söylemek istemiyorum tabii ki de. İyiyim, sizler nasılsınız? E, yüklenince, e, artık izlersiniz. Hatta yeni ders videoları yükleniyor. Her gün yeni ders videosu, e, gelmeye başladı. Şu an yine montaj yapacağız. Çekimler yapacağız. Vakit buldumca, e, hep çekim yapıyorum. Çekim yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. E, çekimlere devam. Yeni ders videolarına devam. Kanalımızı e, inşallah. E, neden hiç kimse yok? Hiç kimse olmamasının herhangi bir, e, şey yok. E, sıkıntısı yok. Zaten yayınları kaydediyorum. Daha sonradan izleyen takipçiler oluyor. <clears throat> Kanalımızı inşallah eski, e, popülerliğine, aktifliğine getireceğiz. Çünkü uzun zamandır paylaşım yapmıyorum. Uzun zamandır, e, ders videosu çekmiyorum. Konular çok birikti. Şimdi elimde olan konuları zamanım varken onları tekrardan toparlamaya çalışıyorum. Bu yayının amacı arkadaşlar uzun bir sohbet olmayacak. Yaklaşık on dakika sonra falan, e, yayını sonlandırmak istiyorum. <clears throat> E, o yüzden sadece duyuru amaçlı olacak. Dün yaptığım iki tane yayında hafif böyle çok ufaktan teorik bilgilere falan girdik. Güzel akor kurulumlarını anlattık. Akor nasıl kurulur? Biraz mantığından anlattık. Mantığını biraz, e, öğrettik, açıkladık. E, bugünkü yayında öyle bir şey olmayacak. Bu yayında sadece duyuru amaçlı olacak. <clears throat> Evet, bakalım montaj için hazır mı videomuz? Hazır değil. Optimize ediliyormuş henüz. <clears throat> Evet. İnşallah faydalanmak isteyenler için güzel bir, e, bilgilendirici ders videosu olur. <clears throat> Evet, kulaklığımızı takalım. Neler yapmışız, neler anlatmışız dinleyelim. Ondan sonra montajımıza başlayalım. Montaj dediğimiz tabii ki de kesme, biçme falan olmayacak. Düz artık ne anlattıysak, ne gevelediysek doğal halimizle video anlattık. Önceden şöyle yapıyordum, hani o da çok uğraştırıcı oluyordu ders videolarında. Ee, bir yerde bir hata yapıyordum. Bir çal, çalmada mesela bir cızırtı oluyordu, bir şey yapıyorduk. Hadi kaydı kapat, bir daha e, yap. Ya da söyleyeceğin kelimeyi unutuyordun. Ne söyleyeceğini şaşırıyordun falan. Hayda kaydı durdur, bir daha e, kayıt yap. Şimdi hiç ona takılmıyorum artık. Yani olduğu gibi dümdüz anlatıyorum. Derslerde, özel derslerimde nasıl anlatıyorsam o şekilde anlatıyorum. Tabii ki de kameraya karşı anlatmak, karşıda dinleyici olmayınca biraz tuhaf oluyor. Ne anlatacağını falan şaşırıyorsun ama o kadar da olacak artık. Hani doğal bir şekilde paylaşıyoruz. Hiç uğraşmak istemiyorum. Kaydı tekrardan durdur, haydi bir daha başlat falan. on dakika, on beş dakika artık Allah ne verdiyse, o an ağzımızdan hangi kelimeler çıktıysa o şekilde doğaçlama bir şekilde anlatım yapmak daha hoşuma gitti benim. Ee, son iki üç videoda ben de o şekilde yapıyorum artık. Daha keyifli olacağını düşünüyorum. Evet, şu optimize olma işlemi bittikten sonra montaja başlayayım. Ondan sonra yarın cumartesi, evet yarın paylaşalım bunu. Hafta sonu güzel e, dört tane yeni dersimiz oluyor. üç tanesini paylaştık. üç yeni ders ve canlı yayınlar falan derken bir, iki, üç, dört, beş, beş tane paylaşım yapmışız. Gayet iyi. Yarın da paylaşım yaparsak altı tane bomba gibi yeni altı tane paylaşım olacak. <clears throat> Uzun bir video olduğu için o yüzden herhalde biraz optimize işlemi biraz uzun sürüyor. Bakalım yorumlara yorum var mı? Uzun zamandır yorumlara bakmıyorum. Yorum oluyor ama gözden kaçırdığımız oluyor. Çünkü epeydir de bir kanalla ilgilenemediğim için. Abone sayımız yani, e, dokuz bin üç yüz, üç yüzlerde takılı kaldı. dokuz bin dört yüzlere atlayamadık. Zaten on bin bir türlü olamadık. İnşallah dokuz bin dört yüz ya da dokuz bin beş yüz barajını kırarsak herhalde on binlere ulaşırız diye düşünüyorum. Ama dokuz bin üç yüz, e, rakamlarından bir türlü çıkamadık. dokuz bin üç yüze takıldık kaldık. on bin takipçi olduğumuzda biraz daha önümüz açılacak. E, herhalde kanalımız biraz daha göz önünde bulundurulur. Yani biraz daha ön plana çıkartılır diye düşünüyorum. Göreceğiz on bin olduğunda neler olacak. Bilmiyorum neler olacağını da. Belki bir ayrıcalık vardır. Öyle bir şeyler duymuştum çünkü hani, e, Bir şeylerde ön plana çıkarma gibi bir şeyler duymuştum ama çok da bilgi sahibi değildim. Araştırmadım açıkçası çok fazla. <clears throat> Sıcaklarda da yani çekim yapmak biraz zor oluyor. Ee, bilgisayar önümüzde, bilgisayarın sıcaklığı, ondan sonra e, odanın sıcaklığı. Tabii dışarıdan ses gelmesin diye camı pencereyi de kapatıyorum. Ee, klima falan da yok zaten. Onları da açmıyorum. Bir vantilatör var işte, onu açıyorum. O da pervanesi fazla uğultu yapmasın diye onu da kapatıyorum yayın sırasında. Pardon, yayın sırasında demişim. Çekim sırasında onu da kapatıyorum. Uğultu olmasın diye videoda. Onun dışında mesela e, bayağı bir zorluk oluyor. Genelde yazları pek fazla video çekmiyordum ben, ders videosu falan ya da e, pek uğraşmıyordum herhalde. Hep kışın yaptığım için belli olmuyordu ama şimdi yaz aylarında bu şekilde çekim falan yapınca bayağı bir e, zorlaştırıyor. Bir an önce şu montajı yapayım da yarın da paylaşalım bunu. Yarın kaçta paylaşalım? Yarın öğle saatlerinde paylaşalım ki herkes evindeyken, cumartesi günü, hafta sonu belki dışarıda olan da vardır ama bu sıcaklarda çok dışarı çıkılacağını zannetmiyorum. Ee, hafta sonunu takipçilerimiz belki çalışarak geçirebilirler. O yüzden erken saatlerde yükleyelim. Evet, birkaç dakika sonra yayını da kapatacağım. Dediğim gibi bir e, konu anlatma e, gibi bir yayın değildi. Sadece duyuru amaçlı yaptığım bir yayındı. Duyurunun amacı da yeni ders videolarından mutlaka haberdar olun. Ee, takibi alıp bildirimleri açan ya da açmayan olduysa aslında canlı yayınlar yaparak tekrardan kanalın aktif olduğunu, e, yeni paylaşımlar yaptığımı aslında bildirmek istiyorum. Bu şekilde de e, haberdar olmalarını sağlamak amaçlı aslında biraz canlı yayın açıyorum. Çünkü yani net dokuz bin takipçimiz varsa mesela dokuz bin takipçinin mesela kaçı haberdardır mesela yüklediğimiz videolardan? yüzde doksanı belki de haberdar değildir. Belki daha fazlası haberdar değildir. Bunun için de bir şekilde duyuru yapmak lazım. Bunu da en iyi canlı yayınlarla yapıyoruz diye düşünüyorum. Çünkü YouTube çok aktif kullanılan bir platform olduğu için sürekli girdiğimiz, sürekli dizi, film, video falan haber baktığımız bir yer olduğu için, platform olduğu için, eee, canlı yayın yaptığımızda da YouTube platformuna girildiğinde orada bildirim zaten çıkacaktır, videomuz görünecektir. Belki o zaman tekrardan buralarda olduğumuzun haber, haberlerini verebiliriz bu takipçilerimize. O yüzden canlı yayınları düzenli olarak açmak istiyorum. Umarım eski takipçilerimizi de geri kazanırız. <clears throat> <clears throat> Evet, kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş, güzel. on dakikalık bir yayın olacak. Evet, şöyle düzenleme yapmaya başlayalım. Başına ve sonuna. Videoların başına açıklama ve, e, bitiş yazısı koymak bayağı hoşuma gidiyor. Çünkü açılışta bir yazı yazmak o videonun içeriğini az çok, e, anlatmak demek benim için. Yani videonun içinde ne, neleri anlatacağımı orada, e, belirtiyorum. Sonra sürprizle karşılaşılmasın diye. Hatta bazen videonun sonuna kadar izlemek istemeyenler olur diye, e, şey yapıyorum. Hatırlatıyorum ki açılış yazısında. Şunu da yapalım. Evet. Güzel. Şunu kapatalım. Evet, son dakikalar yayını kapatacağım. Zaten yayını duyuru için açtığım için, e, pek fazla bir şey, e, konuşamadık. Bir konu anlatamadık. E, soru cevap yapmadık. Diğer yayınlarda tekrardan, e, inşallah bilgiler verebiliriz. Soru cevap yapabiliriz. Bu yayında öyle bir şey, e, söz konusu değil. Evet, ben bu akşam bunu montajlarım. Sayfama yüklerim. Yarın da öğle saatlerinde videomuzu yayınlarız. Evet. Hepinize hayırlı geceler diliyorum dostlar. Ee, kendinize iyi bakın. Mutlaka takipte kalın. Yeni videoları mutlaka izlemeyi, beğenmeyi ve görüşlerinizi de yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi kapanışı yine bu şekilde yapıyorum. İyi geceler.